EcuFast'ten merhabalar. Bugünkü misafirimiz iki bin yirmi model Transporter. Aracımız e, boş paket far yağmur sensörü uygulaması yaptık. E, far sensörüyle beraber karşılama ve uğurlama farları da geliyor. Aracımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi farlarımız bir süre yanık kalacak. Aracı çalıştıralım. Yağmur sensörümüzü de deneyelim. Evet. Gördüğünüz gibi yağmur sensörümüzde bakalım bir. Gördüğünüz gibi hemen devreye giriyor. Az önce otomatikte değildi. Otomatiğe aldık. Misafirimiz Abidin Bey. Abidin abi bizim sürekli müşterimiz. Bu kez de başka bir araç getirdi. Kendisine hayırlı olsun diyoruz. Karşılama farını test etmiştik. Uğurlama farlarını da test edelim. Kontağı çekip içeriden kapıyı açtığımızda yine farlar otuz saniye ayarladık. Yanmaya devam edecek. Misafirimiz Abidin abiye hayırlı olsun. Bizi tercih ettiği için teşekkürler. Adıyaman'a sevgiler olsun. EcuFast Gaziantep beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir. Hoşça kalın.